Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'a böyle çatısı renkli bir tane ev yaptık. Arabalarını da evin yanına park edeceğiz, değil mi babacığım? Park edelim mi oğlum?
Park edelim. Önce bunu.
Tamam. Önce onu koyuyorsun.
Ay,
Ama bunu yıkıyorsun babacığım. Tam bırakıyorsun öyle.
Bu da kalsın bak.
Başka ne koyacaksın peki?
Bunu.
O küçük traktörü. Sonra treni koydun. Burada bir tane beton mikseri var.
Bu tane silah benim.
Tamam babacığım. Bu kepçeyi de park eder misin oğlum?
Evet.
Onu da yanına koyuyorsun. Bir tane burada tren varmış.
Bu tramvay.
Evet babacığım.
Bu tramvay. Treni.
Burada bir tane ambulans varmış. Çiti yıkacaksın. Fazla ittirme, tamam mı babacığım?
Tamam. Isındı oldu.
Başka ne koyuyorsun babacığım? Bakayım, bakabilir miyim? Oo, beton mikseri. Onu da park ediyorsun babacığım.
Benim için.
3 tane, 5 tane oldu. Sonra tamam, onu da koydun.
Polis de.
Polis arabası geldi şimdi. Ali Yağız bunların hepsini buraya park ediyor evinin yanına, değil mi babacığım? Kaç tane oldu babacığım?
Çünkü ben dedim de.
Tamam. Onu da dizdin.
Heh, şimdi Şimdi de bunlar.
Başka ne gelecek acaba?
Şimdi bunlar.
Başka yine getirir babacığım.
Çıkıyorum.
Tamam, bir şey olmaz babacığım.
Heh, oldu.
Tam fazla sıkıştırma. Sıkıştırırsan yıkılabilir. Çiti yıkılabilir, tamam mı? Böyle kaydıracağız. Ben de yardım edeyim mi sana babacığım?
Evet.
Tamam, bu kamyonu da buraya koyalım.
İşte.
Küçük kamyon. Başka araba da getirir misin babacığım? Bunu da buraya koyacağız.
İtfaiye mi?
Getir o zaman.
Nerede?
Orada ya, yangın söndürmüştük onunla biz. Hemen gidiyoruz. Gel gel, burada babacığım. Burada burada oğlum. Onu da getirebilirsin. Burada da var bak.
İtfaiye mi?
Evet.
Bu da kocaman
Kocaman itfaiye geliyor. O zaman onu da oraya koyar mısın babacığım?
Bak bu da.
O zaman biz de bunu büyük itfaiyeyi alıyoruz. Yağız'ın evinin yanına koyacağız.
Bu da itfaiye.
Evet, onu da getir buraya koyalım o zaman.
Ben koyacağım.
İki tane itfaiyeyi buraya koyduk.
Fazla gidersen çitleri yıkabilirsin, tamam mı? Uzak kalsın. Başka o ne ya?
Bu robota dönüştü.
Robota dönüştü hoş.
Bak.
Tamam, düzelteyim mi babacığım bunu? Bu Şimşek McQueen'in robot hali. Basıyoruz böyle, kapanıyor. Düğmeye basıyorsun babacığım.
Buraya, buraya, buraya bas.
Burada da var bak, burada da düğmesi var.
Buraya basacaksın, çalış. Bak.
Çalıştı.
<laughs> Kapısı çıktı buradan abi.
<laughs> Evet ya. Bak burada da düğmesi var bunun.
Bak.
Bak buna da basıncı oluyor.
Bak. Bak.
Tamam, onu da koyabilirsin.
Bak çiçeğini çıkardı bak.
Park ediyorsun onu da. Evet babacığım.
Çiçeğini çıkardı bu. Şurada. Bunu buraya fark edelim.
Park ettin onu oraya.
Yani bu çalışıyor bilirdi.
Tamam babacığım. Bunu da koyar mısın içine?
Koyalım. Bunu yardımını çıkarayım bir.
Çıkartabilirsin babacığım. Ha, burada bir tane de çöp kamyonu var. Çöp kamyonun kapağını kırmışsın sen babacığım.
Kapağını kırmadım ki.
Tamam, bunu da yanına koyalım. Çöplerimizi içine atacağız, tamam mı babacığım?
İşine.
Tamam. Burada da küçük bir tane kamyon var ya.
Bu ne?
O çöp kamyonusu. Bunu da yanına koyalım o zaman.
Ben de bunun yardımını.
Tamam babacığım. Bunları da koyman lazım bak. Üstü açılıyor bunun da babacığım. Görmüş müydün sen bunu?
Lütfen bu bak iki dersini yangın söndürdü geldi.
Buradan. Tamam. Bunu da buraya koyalım o zaman.
Şimdi buraya. Şimdi bahçeye koruyacağız.
Tamam babacığım. Bahçeyi koruyacağız, tamam mı? Yangın çıkmasın. Bu savaş tankını nereye koyacağız babacığım?
Çıktı, çıktı, çıktı.
Hadi yangını söndürelim o zaman.
Gidiyor.
Dur biraz daha çıkartalım onu. Çık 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 çık. Tut bakalım arabayı. Bunun burada merdiveni var arkadaşlar.
Çık, çık.
Çok uzun oluyor.
Çık, çık.
Nerede yangın çıkmış babacığım?
Burada mı?
O zaman söndürür müsün onu?
Açtı, açtı.
Ağaçta yangın mı çıkmış?
Evet.
Aa, bu araba kaza yapmış. Burada yangın çıkmış. Hemen söndür babacığım onu.
Açtı çıkmış.
Ağaç neredeymiş?
Burada.
Tamam, onu söndür babacığım hemen.
Bunu bu açtı ki.
Dışarıda o zaman değil mi babacığım?
Dışarıda bu. Bu dışarıdamış burada. Yangın söndürmeye geldik.
Evin içi yanıyor mu babacığım?
Evet.
O zaman söndürebilir misin?
Söndürüyorum bari.
Yardımını çıkardım. Çocukları kurtarıyorum.
Kurtarıyor musun çocukları babacığım?
Evet. Evet.
Aferin sana babacığım ya.
Şimdi
Tamam, söndürdüysen kapatabilirsin babacığım. Teşekkür ederim, seni alkışlıyoruz.
kapatabilirim.
Başka, başka, başka. Burada da küçük bir tane daha itfaiye varmış.
Bak burada itfaiye.
Tamam, burada da küçük kardeşi varmış. Bak onun. Bir tane daha varmış. Üç, kaç tane itfaiyen var senin? 1, 2, 3, 4 taneymiş ya. Hemen buradan ambulans geliyor. Yangın çıkmıştı, ambulansı çağırdık. Işıklı ambulans. Hastaları hastaneye götüreceksin değil mi babacığım?
Hopla. Hopla çocuklar. Hoplayacağım.
Tamam, hemen evin içine girsin o zaman bu. Evin içinde geziyor.
Bizi görmüyor bak. Bizi bak. Bizi görmüyor. Ne?
Hemen şimdi çocukları almış hastaneye gidiyormuş. Ne tarafta hastane?
Şuradaki orada.
Tamam, hemen hastaneye, sen bunları hastaneye götür ışıklı ambulans.
Şurada. Ben onları iteceğim. Bunu da iteceğim.
Tamam babacığım.
İtiyorum.
Şimdi tamam, böyle kalsın. Başka video çekelim mi babacığım? Bak çitimizi kırdın ama, çitimizi kırdın.
İtiyorum. Kırmızı ki.
Kırdın ya babacığım. Neyse, biz onu tamir edelim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir bay bay yap bakalım babacığım. Öyle değil ama. Nasıl yapıyordun sen? <laughs>